Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber YT Studio nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk YT Studio'ya giriyoruz. Ben de yeni başladım YouTube'a. Yani az bakın gösteriyor. Görüntüleme 62, abone sayısındaki değişim artı 9, izlenme süresi 26. En önemlisi ben burada size küçük resim nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk istediğiniz bir tane fotoğrafa girin. Kalem var. Şuradaki. Orada kalem vardı. Oraya basın. Küçük resim düzenle var. Şurada ben yaptım. Buradan değiştir var. Yani özel özel küçük resim var. Oraya basıyorsunuz buradan. Burada istediğiniz bir olsun. Böyle alıyorsunuz, koyuyorsunuz. İşte böyle arkadaşlar. Böyle videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.